Peki böyle hep oynuyorsun. Oyuncular hep sonunda yönetmen olmak isterler Güven. Var mı böyle ya ben de yönetirim aslında bu filmi diyor musun oynarken falan?
Ee, çok derinlerinde var, küçük küçük minik minik şeyler belirmeye başladı ama yani hadi bulmuyorum şu anda hakikaten kendimde.
Mesela Uğur Yücel.
Belli de olmaz hani bu işler. Bir gün böyle anlatmak isteyeceğim bir hikaye olursa. Çünkü biraz işin tekniğine e, şeyim yani e, tekniği konusunda bilgiliyim.
Teşekkür ederim.
Meraklıyım çünkü kameraya meraklıyım.
Sen evet meraklısın, ben onu gördüm.
Tekniği, evet, ışığa meraklıyım. Onları hep öğreniyorum, soruyorum. Sen biliyorsun çalıştıkla beraber. Hani bir gün anlatmak istediğim bir hikayem olursa gerçekten o zaman düşünebilirim bunu.
Tamam.
Yani.
Ee, ya zaten bence oyuncunun yönetmen olması ya da
Olabilir.
Sen peki master yapınca yönetmenlik yapmayı düşünüyor musun?
ya aslında şöyle kafamda çok böyle e, yok hem kültürel tabii ama benim böyle kafamda çok kısa filmler var, senaryolar minik minik yaptım.
Yoksa seninki biraz da kültürel bir master mı?
Sa- zaten sınavda da mesela işte beş dakikalık bir kısa film yazdırdılar. Öyle bir hani şeylerim var kafamda. Bu kısa filmlerle başlayıp belki reklam yönetmenliğine kaymak isteyebilirim ama
İlginç.
İlginç.
hani sinema filmi ne daha çok var yani, öyle bir şeye daha çok var.
Bayağı ilginç.